Arkadaşlar herkese merhabalar. on yedi Ocak Pazar günü vermiş olduğum tahminler şu anda devam ediyor. Beşiktaş Galatasaray maçına karşı gol var bahisini vermiştim. Ee, Beşiktaş bilhassa ilk yarı çok net pozisyonlar kaçırdı. İkinci yarı açılabileceklerini düşünüyorum. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Liverpool Manchester United maçına da aynı şekilde karşı gol var bahisini verdim. Şu an dakika yirmi altı. O da sıfır sıfır devam ediyor. Umarım her iki bahisimiz de kazanır. Pazarı kazançlı kapatmış oluruz. Ben e, videomu biraz erken çekmek istedim. E, pazartesiye dair on sekiz Ocak pazartesi iki tane maç belirledim. E, bu iki maç hakkında tahminlerimi sizlere ileteceğim. E, bunun haricinde katılda artık canlı bahis vermeye başladım arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Maçları yakından takip edebil-, ediyorum artık. Maçları izleyerek tahminlerimi sunuyorum. Özellikle e, biraz önce Lille e, Reims maçına ilk yarı bir gol olur demiştim. bir yetmiş orandan verdim. İlk yarıdan gol çıktı arkadaşlar. E, katıldan da canlı bahis vermeye devam edeceğim. Canlı bahis güvendim tahminleri, izlediğim maçların, e, maçlara göre tahminlerimi paylaşacağım. Bunu da söylemek istiyorum katıla gelmek isteyen arkadaşlar için. Katılda problem yaşayan arkadaşlar için de Instagram'da bir grup kurduk. Katıla gelemeyen arkadaşlar için. Oradan Instagram'dan bana mesaj atarsanız oradan bilgilendiririm sizleri. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, iki tane maç belirledim. Bu iki maç hakkındaki tahminlerimi vereyim isterseniz sizlere. İlk maçım e, Kasımpaşa Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesi. on dokuzuncu hafta kapanış mücadeleleri artık Fenerbahçe Ankaragücü maçıyla ve bu maçla birlikte on dokuzuncu haftayı kapatacağız. E, on dokuzda başlayacak maç. Bizim e, saatimize göre zaten ülkemizde oynanan bir mücadele. Kasımpaşa'nın sahasında Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanacak maç. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan. E, her iki takıma baktığımda e, Kasımpaşa geçtiğimiz sezon iyiydi. Bu sezon kötü bir başlangıç yaptı ve e, düşüş içerisinde. Erzurumspor geçtiğimiz sezon e, e, T F F'den e, Süper Lig'e çıktı ve e, ama işler kötü gitmekte. Son üç haftada mağlubiyetle kapattı. E, ligde son sıradalar, yirmi birinci sıradalar. on üç puan toplayabildiler on sekiz haftada ve on altı gol atıp otuz üç gol yediler. E, gol bulma yollarında sıkıntı çeken bir Erzurumspor var. Tabii ki transfer e, çalışmaları var Erzurumspor'da da. Transfer yapabilirlerse belki ligde kalabilirler ama ben e, kalabileceklerini düşünmüyorum. Bu sezonun düşen takımlarından bir tanesinin Erzurumspor olacağını düşünüyorum. Kasımpaşa'da eğer toparlanamazsa e, ligden düşme tehlikesi var. Düşebilirler. Çünkü yirmi iki puanla on beşinci sıradalar. yirmi gol atıp yirmi yedi gol yemişler. Bu iki takım arasındaki oynanan son mücadele iki bin on dokuz yılında olmuş. Çünkü biliyorsunuz ki Erzurumspor lige yeni çıkmıştı.
Yakın zamanda maçlar yok, oynanmadılar. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı oynanmıştı, kupa mücadelesi. Fenerbahçe bir sıfırlık skorla kazanmıştı hafta içi biliyorsunuz ki. Ee, onun öncesinde ise on kişi kalmasına rağmen ligde Alanyaspor iki birlik skorla yenmişti Kasımpaşa. İnişli çıkışlı grafiğine devam ediyor. Bir maç kaybediyor, bir maç kazanıyor, bir maç berabere kalıyor. Erzurumspor ise Yeni Malatya galibiyetinden sonra Gaziantep'ten puan çıkarabilmişti. Fakat sonrasında tabii Başakşehir ve Fenerbahçe Alanya zorlu üç maçın ardından üç maçı da kaybetmişti biliyorsunuz ki. E, takımda da Fenerbahçe maçında da dört tane oyuncusu sakatlandığını söylemiştim ben. Özellikle Alanyaspor maçında ben o maçta üst seçeneğini sizlere vermiştim. Bu maçta da aynı şekilde e, sakatlıklarla mücadele eden bir Erzurumspor var. Ben bu maçta arkadaşlar e, taraf bahisini önermiyorum. E, Erzurumspor sürpriz de yapabilir. Kasımpaşa maçı da kazanabilir. Berabere de bitebilir. üç seçeneğe de açık bir mücadele. Benim bu maçtaki tahminim ilk yarı kontrollü bir futbol bekliyorum. İlk yarı bir buçuk alt seçeneğini öneriyorum. bir elli oranı var. E, genelde bir ilk yarı bir buçuk alt seçeneklerim tutuyor. Yani e, güveniyorum da bu tahminime. E, şu şekilde e, Erzurumspor'un zaten ilk yarıları kısır geçiyor. Çünkü kontrollü başlıyor. İlk yarı gol yemeyeyim, en azından e, defans yapayım. İkinci yarı duruma göre bakarım e, gözüyle çıkıyor. Kasımpaşa da aynı şekilde ilk yarıları kontrollü geçen maçları var. E, tabii bu maçta Kasımpaşa tempoyu belirleyen taraf olacak. İlk yarıda ben her iki takımın da çok pozisyona girebileceğini düşünmüyorum. Hava şartları da biliyorsunuz ki İstanbul'da kar yağışı var. E, zeminin de çok elverişli olduğunu düşünmüyorum. Yani bu maçta e, ilk yarıdan iki tane golün çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk alt seçeneğini öneriyorum sizlere. bir elli oranı var. Değerlendirilebilir. Güzel bir oran, yani bir elli oran. Ee, ilk yarıdan ben iki tane gol beklemiyorum açıkçası bu mücadelede. Ee, üç buçuk altın oranı da aynı. bir elli oranı var. Ama ben ilk yarıları daha e, tutan tarafım. İlk yarılarda daha e, alternatifli görüyorum yani. Çünkü ilk yarı bazen bir gol çıkıp ikinci yarı üç tane golün çıktığı da olabiliyor. Bu yüzden e, tabii ilk yarıdan iki gol de çıkma ihtimali olabiliyor. Ama ben dediğim gibi bu maçta e, iki tane golün çıkmayacağını düşünüyorum. E, istatistiklere göre ve e, hava şartlarına göre ilk yarıda kontrollü bir oyun oynanır. bir elli orandan ilk yarı bir buçuk alt seçeneğini öneriyorum sizlere. İkinci maçım saat yirmi iki kırk beşte başlayacak. Cagliari Milan mücadelesi. Milan e, İtalya'nın uzun bir aradan sonra liderliğini devam ettiren bir takım. Bu sezona gerçekten iyi başlayan bir Milan var. Ve e, baktığımızda tek mağlubiyetini Juventus'a karşı aldılar ve on iki galibiyet dört beraberliği var. Hakan Çalhanoğlu çok asist yapıyordu.
Fakat bu maçta oynayamayacak Hernandez'le birlikte Covid on dokuz pozitif çıktığı için bu maçta oynayamayacak. Cagliari ise üst üste almış olduğu mağlubiyetlerle düşüşe geçmiş olan bir takım. on dört puanla on altıncı sıradalar. Yani bu sezona çok kötü başlayan bir takım. Aslında ben bu maçta Milan galibiyetine yönelmek istiyordum arkadaşlar. bir kırk sekiz oranı var. Tabii değerlendirebilirsiniz. Milan galip gelebilir yarın. Tabii Covid ve e, sakatlıklardan dolayı ben Milan galibiyetine yönelmedim. Cagliari çok kötü bir takım. Yani bu maçta üç puana en yakın taraf tabii ki Milan. Kazanmasını bekliyorum Milan'ın ama ben dediğim gibi Covid'den dolayı Hakan yok, Hernandez yok. Tabii İbrahimovic oynayabilir ama ben bu maçta taraf bahisine girmedim. Tabii ama taraf bahisi oynamak isteyen arkadaşlar için de Milan galibiyetini önerebilirim. Kazanabilir Milan. Benim bu maçtaki tahminim dört buçuk kart üstü arkadaşlar. beş tane kart bekliyorum. Maçın hakemini inceledim. Ee, İtalya'da yönetmiş olduğu maçlarda genelde kart ortalaması beş buçuk, yani oynatmış olduğu maçlara göre beş buçuk kart ortalaması var. Bu maçta da kartın çok çıkacağını düşünüyorum açıkçası. beş tane kartın çıkabileceğini düşünüyorum bu mücadelede. Sert bir maç bekliyorum. Ee, özellikle Milan golü erken bulamazsa ya da Cagliari öne geçerse sert mücadelelerin oynanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Cagliari cephe, cephesinde işler iyi gitmiyor. beş haftadır mağlubiyet ve e, bu noktada küme düşmeye kadar düştüler. Ben beş tane kartın çıkabileceğini düşünüyorum. dört buçuk kart üst seçeneğini sizlere sunuyorum. Tabii ki değerlendirmek e, size kalmış. bir elli iki oranı var. Dediğim gibi Milan'a güvenen arkadaşlar varsa Milan galibiyetini de önerebilirim. Milan'dan da galibiyet bekliyorum. Tabii Hakan'ın olmaması Milan açısından negatif bir e, sonuç ama e, çok etkili oyuncuları var. Brahim Diaz e, Hakan'ın yerinde oynayacak büyük ihtimal. Milan kazanabilir. dört buçuk kart üstte olacağını düşünüyorum ben. Her iki seçenekten birini değerlendirebilirsiniz. İki tane maç paylaştım sizlere kasa kuponu olarak. Ee, yine hafta içi çok güzel tahminleri paylaşacağım sizlere. Hafta içinde güzel tahminler çıkarıp paylaşım yapacağım. Ee, sizlerden tek ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi, e, yorum yapmanızı rica ediyorum. Instagram hesabımızı da açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Instagram'dan da muhakkak bizi takip alın. Oradan da belli başlı açıklamalarda bulunuyoruz. Onları değerlendirebilirsiniz ve Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Bunun haricinde katılla ilgili sorusu olan arkadaşlar dediğim gibi Instagram hesabımı yine açıklama kısmından bana ulaşırlarsa, D M'den mesaj atarlarsa cevaplıyorum arkadaşlar. Katılda e, ne tarz maç verdiğimi söylüyorum zaten. Artık canlı bahise de geçtiğimi söyledim. E, katıla da gelmenizi tavsiye ederim bu konuda. Zaten vermiş olduğunuz ücreti bir iki günde çıkarabilirsiniz. E, güzel kazançlar sağlatabiliriz sizlere umuyorum ki.
Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım pazartesiyi kazançlı tamamlarız. Pazartesiyi güzel geçiririz. Ben bu iki tahmini çıkardım. Bülten biraz kısır olduğu için ve e, olması yani olması muhtemel tahminleri sizlere çıkardım. Tabii hiçbir bahisin garantisi yok ama analizlerim sonucunda ben bu tahminleri sizlere paylaşıyorum. Herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere.